Oh yeah. Sahide Türe. BG. Shahid on the beat, oh. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Takı bizde hep çengelde. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Takıl bizde hep çengelde. Takıl bizde hep çengelde. Takıl bizde hep çengelde. Takıl bizde hep çengelde. Takılmayız biz çünkü bebelerle. Anneanne ye anneanne. Takılalım biz hep çengelde. Oradan gidelim Anceli'ye. Oralar bizi anca keser be. Şahitle ben. Aynı LeBron James. Hey anneanne, ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Buradan çıkınca nereye gideceğiz?
Nereye?
Porsche'da gideceğiz.
Neyde?
Hepinizi öpeceğiz. Yeah. Sarışın kardeşim var, ismi ne?
Baran.
Bir de sarışın kardeşim var, ismi ne?
Beni kullanıyorsun.
Yeah. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Takı bizde hep çengelde. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Takıl bizde hep çengelde. Takıl bizde hep çengelde. Takıl bizde hep çengelde.
Takıl takıl.
Takıl bizde hep çengelde. Takılmayız biz çünkü bebelerle.
Gidene bak gidene, kına yakmış eline, gelin vermiş eline, mendili diline, mendil verdim eline, kara kına yollamış ya benim ellerim, ya benim ellerim.
Damn. Ey, ey. Eline. Damn, damn. Yeah. Yeah. Şahide Türe. Ben derim Şahide, sen de Türe. Şahide, Şahide.
Türe, Türe,
Ben derim Şahide, sen de Türe. Şahide, Şahide.
Türe, Türe.
Annane, ye annane. Annane, ye annane. Annane, ye annane. Takı bizde hep çengelde. Annane, ye annane.
Damn. Damn.
Annane, ye annane.
Yeah!
Annane, ye annane.
2016.
Takıl bizde hep çengelde.
Çengelde bebeğim. Çengelde.
Takıl bizde hep çengelde.
Çengelde.
Takıl bizde hep çengelde.
Çengelde. Çengelde.
Takıl bizde hep çengelde.
Çengelde. Çünkü bebelerle.
Takılmayız biz çünkü bebelerle. Yeah. Rasimcan Production. Beat'te Şahit Türe. Ey, ey, ey.